Konnichiwa.
Merhaba.
Önce ben de.
<laughs> Sen de hadi. Ne diyecektin söyle.
Sen.
Sana söyleyecektim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutunun içinden ne çıkarsa yeme challenge yapacağız. Ama bunların ne içinde olduğunu biz bilmeyeceğiz, değil mi Aysima?
Evet.
Biz arkamızı döneceğiz. Taş kağıt makas seçeceğiz.
Evet.
Ben mesela ben kazandım, bunu istedim.
Evet.
Ben bunu açacağım. Aysima'ya da bu çıkacak.
Ben de bunu. Evet.
Hadi o zaman başlayalım.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Kim
Evet.
Hadi o zaman
kazanacak?
Ben.
başlayacak. Ben, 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 ben.
Ben kazanacağım. Ben kazanacağım.
Ben o zaman.
Hmm.
Evet.
Evet, tekrardan güzel bir videoyla karşınızdayız bugün.
Hadi o zaman başla.
Bugün kutudan ne çıkarsa yeme yarışması yapıyoruz.
O zaman yedi ama başlayacak.
Evet.
İ-
O zaman yedi ama başlayacak.
Evet Aysima, bu oyun hakkında ne düşünüyorsun?
Kim kazanacak?
İddialı mısın? Kazanmayı istiyor musun?
Evet.
Hepsini yiyecek misin peki?
Evet.
Derin, sen ne düşünüyorsun?
Ben de hepsini yiyeceğim. Ben kazanacağım.
Daha önce ben. Ben kaşan.
Ben kazanacağım.
Daha önce ben.
Ben kazanacağım.
Ha ben.
<laughs> Vurmak yok, ablalara vurulmaz. <laughs> Şimdi göreceğiz. Şimdi e, oyunumuzu anlatalım hemen. E,
Kutuda kim çıkar onu kaşar.
evet, Aysima çok güzel anlattı oyunu. E, kim yemezse o kaybedecek.
Evet. Evet.
E, içinde ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Değişik değişik.
Ben de bilmiyorum. Babam da bilmiyor.
Evet, sen de bil sen de mi bilmiyorsun? Tamam, biz de bilmiyoruz.
Babam da bilmiyor.
Ama hepsini yiyeceksiniz, tamam mı?
Tamam.
Ne çıkarsa şansınıza
Tamam.
Tamam.
taş kağıt makas yapıp birini seçeceksiniz. Diğerine de diğer kutu kalacak.
Tamam.
Şimdi arkanızı dönün bakalım.
Hadi.
Evet, siz arkanızı dönün.
Gözlerini kapatma.
Gözünüzü kapatın.
İnşallah bana iyi gelir.
Evet, şimdi dönün bakalım bize doğru.
Taş kağıt makas.
Evet, önce taş kağıt makas yapın.
Taş kağıt makas.
Makas. Ben bunu.
Ben seni yendim. Ben yendim ama sen taş yaptın ben.
Ben bunu sevdim.
Evet, ablan, ama
Ama önce ablan seçecek.
Ha ben çok
ablan seçti.
Sen taş yaptın işte.
yaptım.
E, kağıt taşı böyle sarar. Ben kazandım.
Yine, yine şöyle.
Yine yapın o zaman.
Taş, kağıt, makas.
Hep makas.
Bak ben kazanıyorum. Sonradan böyle yapıyor.
Evet, ablan kazandı.
Ablan seçecek. Hadi bakalım.
Ben bunu. Sana da şu.
Ben de bunu.
Sen de onu. Hadi bakalım, şimdi açın bakalım neyle karşılaşacaksınız.
Evet.
Oo. <laughs>
Ye.
Biber. Evet, Aysima biberi yemeye başladı. Derin de. Hayır, yemedin Aysima sen.
Yedim.
Kaybedersin o zaman.
Bak kaybedersin. Bak ablan şu an yiyor. Ye ye, hepsini ye.
Hepsini yemek zorunda mıyız?
Oo.
<laughs> Aysima geri çıkarıyor biberi. <laughs> Aysima geri çıkardı. Neden yemedin Aysima? İğrenç mi?
Evet.
<laughs> Ama senin şansına kaybettin. Ablan seçti önce.
Ben seçtim onu.
Evet, sen seçtin. Derin hadi bitirmedin daha.
Tamam.
Ablan kazanacak bu oyunu o zaman.
Ben.
Hayır, sen bak biberini oraya attın ama.
Ben. Ben de yok.
Küçücük bir parça olsa da yemen lazım.
Şansına.
Hı hı.
Puan almak için.
Evet, puan almak istiyorsan az bir şey yemen lazım. Yemiyor musun? O zaman kaybediyorsun.
Kaybediyorsun o zaman.
Kaybetmek istiyor musun? Evet, kabul etti. <laughs>
Evet, Derin kazandı bunu.
Evet, alkış.
Evet. Şimdi
Derin önde şu anda. Şimdi tekrardan siz arkanızı dönün bakalım. Biz tekrardan şansınıza ne çıkarsa, kim şanslı olursa.
Aysima bana iyi gelecek.
Ee, bana.
Bana.
Hayır bana.
Bana iyi gelecek bir kere.
Ee, bana. Oldu.
Evet, oldu. Açın bakalım.
Ben bunu.
Dur daha taş kağıt makas.
taş kağıt makas yapacaksınız.
Taş kağıt makas.
Kız makas. Ben bunu.
Aa, Aysima kazandı. <laughs> Taş yapmıştı önce. Önce taş yaptı, sonradan makas yaptı.
Ben bunu.
Evet, şimdi açıyoruz. bir, iki, üç. Oo, Aysima'nınki güzel.
Ben çok iyiyim.
Nane.
Aysima'nınki mandalin.
Bunun hepsini
Senin çok
Derin seninki ne?
bitirmek zorunda mıyım? Nane.
Nane mi çıktı? Şansına.
Hepsini yemek zorunda mıyım?
Tabii.
Evet.
Yemezsen puan kaybedersin.
Evet. Ben kazandım.
Bence hepsini birden ağzına at, sonra üstüne su iç.
Sonra ben yiyeyim.
Hadi ye Aysima sen de.
Sen de ye Aysima. Hemen bitir.
Yedim.
Yedim değil, hani bitmedi. Bitirmezsen puan yok o zaman. Sen hep böyle yapacaksan olmaz.
Hepsini ağzına koy. Tam su içsin biraz.
Ama yedim naneyi.
Ben de. Ben bitirdim.
Hayır, bitirmediniz.
Bitirdim.
Hayır, bitirmedin.
Ben bunu da bitireceğim mi?
Tabii.
Aysima bitirmiyorsa ama ona da haksızlık olur o zaman.
Evet. Gidelim. Ben bunu
Hiç değilse bir tanesini yeseydi Aysima. Az önce çıkanı da yemedi. O zaman bunu da kaybediyorsun.
önce ben bunu ben bunu
Hadi ye görelim bakalım. Bir dilimini ye bari.
Hepsini koy ağzına.
He?
Heh, aferin.
Hı?
Yedim ben hepsini.
ben ya.
<laughs> Sen de mi yedin?
Bence yiyebilirsin diğerlerini de.
Derin bitirdin mi sen?
Hı?
Bitirdin mi?
Derin önde gidiyor. Ay!
<laughs>
<laughs>
Kusacaktı.
Tamam, çok zorlamayalım. Bir tane de olsa yemiş oldu en azından.
Evet.
İkisine de artı puan verelim.
Evet.
Tamam, ikinize de artı puan verdik.
Aysima bir, ben ikiyim. Aysima bir, ben ikiyim ama.
Ne ne düşünüyorsun Aysima?
Benim.
Nasıldı tadı?
Nasıldı tadı?
Çok mu kötüydü?
Güzeldi.
Güzel miydi?
Çok güzel. Meyve sağlıklıdır.
Evet.
Değil mi?
Hadi yine.
Evet, hadi yine dönün arkanıza.
Oldu.
<laughs> Olmadı daha.
Olmadı.
Tamam.
Daha olmadı.
Aysima yine bana seansla gelecek umarım.
Yok bana.
Bana gelecek.
Ee, bana.
Bana.
Ee, bana.
Tamam tamam.
Oldu.
Oldu mu?
Bu Aysima'nın en sevdiği şey.
Oldu.
Aysima'nın en sevdiği şeyi bakalım kime gidecek.
Oldu.
Bakalım kime gidecek.
Oldu.
Evet.
Evet, dönün bakalım. Şimdi taş kağıt makas yapın hemen.
Evet.
Taş, kağıt, makas.
Hep makas.
Ablam seçecek.
Ablan seçecek.
Hmm. Şimdi bilmiyorum ki istediğim bir.
Sen bunu. Ben bunu.
Ee, ben bunu istiyorum.
Tamam.
Tamam.
Ben de bunu.
Tamam.
Evet, şimdi açıyoruz.
Aç.
<laughs> Evet. <laughs>
Ben kazandım.
Nasıl kazandın? Daha yemedin. Çünkü en sevdiğin şey.
Onun hepsini yiyebilecek misin? Hepsini yiyebilecek misin Aysima?
Evet.
En sevdiği şey çikolata.
Oo. <laughs>
Ben yaladım onu.
Aysima daha yemeden kazandığını söyledi bile.
Aynen.
Çünkü en sevdiği şey çikolata.
Aynen.
Ey.
Şimdi Derine de haksızlık olmasın. Aysima da az önce bir dilim yemişti.
Evet.
Derin de en azından tadına baktı.
Derin de tadına baktıysa ona da puan veririz.
Evet.
Ben de.
Aysima, çikolata çıktı ya.
Evet.
Çok sevindin mi?
Babama limon çıktı. Bana çok çıktı.
Evet, sana şoko çıktı.
Hmm. En sevdiğin şey ne? Senin?
Şaka adam.
Hmm.
Çikolata. Peki, peki limon sana çıksaydı ne olurdu Aysima?
Babam limon.
Yemezdim.
Çikolatayı ablan yeseydi ne olurdu?
Hmm.
Sana limon çıksaydı ne olurdu? Üzülür müydün? Evet. <laughs> Evet, tekrardan şimdi arkanızı dönün.
Hadi bakalım, ben kazandım bu turda.
Hayır ben.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Oldu.
Hayır, daha olmadı.
Evet.
Hayır, daha olmadı.
Tamam. Baba. Baba.
Hayır, olmadı.
Olmadı Aysima.
Baba.
Evet, oldu. Dönün bakalım.
Taş kağıt makas.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Kız makas.
Ben kazandım.
Ben.
Evet, Aysima mı kazandı?
Ben bunu.
Ben de bunu aldım.
Evet, Aysima seçti yine. Hadi.
Bir, iki, üç.
Açın. Aa! <laughs> Aysima'ya sucuk çıktı.
<laughs> Yemek zorundasın. Derin, sana ne çıktı?
Fıstık.
Fıstık.
Hayır.
Bak bu sefer ablan şanslı. Az önce çikolatayı götürdün. <laughs>
Hayır.
Az önce
Yine.
Ama yedi soy.
az önce çikolatayı götürüyordun Aysima. Şimdi hadi sucuğu ye bakalım. Ablan da fıstığı yesin.
Ama yedi.
Ama sanki küçük bir parça da olsa yedi.
Hı hı.
Bak şurasından.
Isırdı mı?
Evet evet şurasından bak yedi.
Tamam o zaman.
Aynen.
Hadi yine.
İkinize de artı puan verdik.
İkisine de artı puan.
Ama Derin şu an bir tane artısı önde.
Hadi ben ikiyim.
Aynen.
Ama ne?
Ablam üç.
Evet, ablan üç. Çünkü sen ilk başta yemedin bir tanesini.
Yedim.
Yedin mi?
Evet.
Bebeğini yemedim.
Ama bir tane yedim.
Tamam.
Bakalım bakalım ne geliyor şansımıza.
Aslında ben kazanacağım.
Ben.
Baba oldu mu?
Hayır, daha olmadı, bekleyin.
Tamam. Ay ben kazanacağım.
Ben.
Evet, dönün.
Ha, taş kağıt makas.
Evet.
Taş kağıt makas.
Makas.
Ben kazandım.
Set.
Hmm.
Şimdi Derin ablan seçsin bakalım.
Bak. Bana bu gibi geliyor.
Am. Ben de bunu istiyorum.
Evet, hadi sayın bakalım, açın.
Hadi.
Bir, bir, iki,
üç, iki, bir, aç.
Evet.
Ben de sana çıktı.
Elma çıktı.
<laughs>
<laughs> Aysima'ya elma çıktı.
Hadi abam da
Maydanoz.
Maydanoz çıktı ona da.
hadi. Benim elma.
Sen çok şanslısın Aysima.
Aynen bugün şanslı günündesin. Elma da sana çıktı.
Çikolatayı da seviyordun, o da çıktı sana.
Hadi.
Çok şanslısın.
Ne bu?
Evet.
Elmayı seviyor musun? Hmm, Derin, sen ne hissediyorsun? Bütün yeşillikler sana geldi.
Hı hı.
Şansına <laughs> naneyi de yedin.
<laughs> Maydanoz. <laughs>
<laughs> Maydanozu da yedin.
Bir tanenin hepsini bitirdim.
Ben
Bitmedi.
Bir tane daha bitirebilirsin Derin. Çünkü az maydanoz.
benim bir gücüm yok. Ben bir
Bak Aysima nasıl götürüyor. Aysima'nın sevdiği şeyler çıkınca hepsini ağzına koydu. <laughs> Elmayı çok seviyorsun herhalde Aysima sen. Evet. Bitirdin mi sen de? Yok, daha bitirmedi, yiyor. İkiniz de yediğiniz için ikinize de artı puan veriyoruz. Aferin size. Tabaklarını bize alalım. Siz yemeğinizi yiyin.
Su içebilirsiniz isterseniz.
Aysima şu an daha bitirmedi ağzındakini.
Evet.
Ben
Nasıl gidiyor yarışma? Eğlenceli mi?
Evet.
Hmm.
Evet.
Kim kazanacak peki?
<laughs>
ben
Hmm.
Ama şu an ablam bir, bir tane önde.
Hı hı.
ben öndeyim. Ablam önde yok.
Hmm.
Ben kazanacağım ama.
Evet, şimdi tekrardan saklayalım.
Oldu mu?
Evet.
Oldu.
Dur.
Hayır olmadı.
Tamam.
Şimdi dönün bakalım.
Oldu. Hadi.
Taş kağıt makas yapın.
Taş, kağıt, makas.
Kız makas.
Evet.
Hadi seç bir tane.
Aysima seç bir tane.
Ben bunu.
Olmuyor. Ben de bu.
Bir açın.
<laughs> Aysima samırsak çıktı Aysima ya.
İstersen değişebilirsin.
Hayır öyle olmaz.
Domates seversin.
<laughs>
Hani ne yaptı samırsağı?
Ay.
Ben de size yok.
Neden?
<laughs> Niye ben yok? Şansına ama sen seçtin, biz seçtirmedik sana yani.
İyi. Ben bana o çıksaydı ben hayatta yemezdim. Midem bulanır.
Ben de.
<laughs>
Yedim ama. Yani domatesi.
Ama bir şey demiyorum.
Bitirmedin ama doğru söylüyor.
<laughs> Ama bitirmedin diyor.
Aysima doğru söylüyor. Ama bitirmedin diyor.
Ama sen de hiçbirini bitirmemiştin.
Hı hı.
Yine de puan almıştın.
Yemedim.
Derin de tadına baktı hiç değilse.
Hadi yine yan.
Tamam. <laughs> Evet.
Hı
Aysima yine kaybetti.
Aysima geriden devam ediyor.
hı hı.
Evet.
Hadi.
Hadi dönün arkanızı.
Aa, mantıklı.
Tekrardan saklıyoruz.
Ne?
Hı. Ben kazanacağım.
Aysima neden yemiyorsun? Şansın yok.
Çünkü.
Çünkü ne?
Ben olsaydım bir, bir kere bile ama yerdim.
Evet dönün şimdi. Oldu evet.
Önce.
Taş, kağıt, makas.
Makas.
Ben kazandım.
Eşebi.
Evet şimdi Derin ablası bir tane seçsin kutuyu.
Hmm. Bu olsun benimki.
Ben de bunu.
Açıyorum.
Ceviz ve patates. <laughs> Çiğ patates çıktı Aysima'ya tekrardan.
Evet. Evet.
<laughs> Ne oldu Aysima? Neden yemiyorsun?
Çünkü.
Çünkü ne çünkü?
Ha.
Bugün çok şanssızlığın üzerinde Aysima.
Hı.
Çikolatayla elmayı yediğin için olabilir mi?
Evet.
Evet, bence de ondan.
Evet, tane ne çok. Ben üç tane çok yedim. Sonra
Elma yedin.
son elma yedim.
Evet, o ikisini çok seviyordun. Sana çıktı diye bak.
Hadi yan.
Şansına yine kaybettin. Derin sen yedin mi bu arada?
Ay. Hı hı. Bir tanesini bitirdim.
Görmedik seni yediğini.
Bir tanesini bitirdim.
Ben görmedim ama.
Hmm.
Ben kattım bunu. Al sen de böyle kapat.
Ablan kazandı yine Aysima.
Ben de.
Çok şanslısın bugün Aysima.
Evet.
Evet oldu. Dönün bakalım.
Önce.
Ben kazandım. Ben bunu istiyorum.
Ben de bunu.
Evet, şimdi sürpriz geliyor. Sayın, açın bakalım.
Bir, iki, üç.
Evet.
Ben de bu kaldı.
<laughs>
Hepsi ne?
Hani nerede Aysima?
Yok.
Bu.
Çünkü sizi kandırdık.
Bu.
Oyunumuz bitti.
Hayır.
Evet, şimdi Aysima sen iki tane yemediğin için ablan yedi.
Yes.
Aysima beş. Bugünkü oyunun galibi Derin'i tebrik ediyoruz. Evet Derin, duygu ve düşüncelerini alalım. Çok şanslısın.
Evet.
Şey yapıştım.
Bitti oyun.
Aysima, video başlamadan önce çok şanslıydın.
Evet.
Çikolatayı da yemiştin.
Evet. Bir de ima.
Elmayı da yemiştin.
Evet.
Çok iddialıydın, kazanacaktın hani Aysima. Ne oldu?
Ben kazandım yok ama.
Sen kazandın yok. Kim kazandı?
Ama.
Tebrik ettin mi ablanı? Kalk, kalk, kalk.
Alkışla.
Ayağa kalk hemen.
Ayağa kalk.
Ayağa kalk. Sandalyenin üzerine çıksana geri tekrardan. Ayağa kalk, ablanı bir tebrik et bakalım. Sarıl ablanı.
Çık çık. Çık. Hadi.
Sarıl ablana bir.
Ne? Hiçbir şey bilmiyorum.
Hadi öp ablanı.
Tebrik ettin mi? Tebrik ettin mi ablanı?
Hadi. Hadi tebrik et. Yok sen kazandın. <laughs> Ben kazandım tabii.
Hayır.
O zaman hadi. Hoşça kalın diyelim.
Ya bir şey deme. Beni tebrik et. Ya hayır. Ya.
<laughs> Aysima, hadi bakalım. Hadi el sallayın.
Diyelim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz.